Kellede göz yağını yemezsen abi gözlerin görmez görmez.
<laughs>
Gözlerin görecek. Koku oluyor diyene ömür boyu kelle paçayı bedava vereceğim. Ömür boyu gelsin. Bura gelsin çıksın baksın adam.
Değerli dostlar, herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Antep'teyiz. Antep'e geldik, böyle sabah kahvaltı yapalım. Neye karar verdik efendim? Paça ve beyran burada sabah kahvaltı olmazsa olmazlarındandır. Biz de adettendir geldik, dedik ki paçayla ve beyranla güne başlayalım. Ve nereye geldik? Kalealtı Çarşı, Bakırcılar Çarşısı'nın olduğu yere geldik. Hemen sağımda yanılmasam Boya Camii var. Onun karşısında solunda ise Peynir Müzesi var. Karşısında ise Paçacı Eyüp Usta var. Biraz heyecanlıyım. İlk videodur. Kusuruma bakmayın. Hazırsanız Eyüp Usta bize başından sonuna kadar tüm ürünleri anlatsın. O zaman fazla lafı uzatmayalım. İçeri geçelim. Eyüp Usta tüm detayları bize anlatsın. Hadi o zaman Apo içeri geçiyoruz. Eyüp Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz kardeşim.
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür Erdal Usta. Allah'ın keremine şükür dost.
Kaç yıldır bu işteyiz ustam?
Usta biz bu işi çekirdekten belli yapıyoruz. İlkokula gidiyoruz. Ondan sonra çalışmaya. Öğlen vakti okula gidiyoruz. Sabahleyin işe. Biz böyle devam ediyoruz. Böyle başlıyoruz.
Peki burası nasıl çalışıyor?
Burası sabahleyin biz 5'te açıyoruz kardeşim. 12 bir de işimiz biter bizim. Temizlik yapar kapatırız. Beyran ve sabahları paça. Antep'in işi bu. %90 paça yer, %10'u 20'si beyran.
Ben Diyarbakır'dan gelmişim. Sen istiyorsan iki farklı, Allah razı olsun, iki farklı ne yönde göster.
Hoş geldin kardeş. Tabii.
Masa bir gösterelim, bir nasıl yapılıyor onu da bir gösteririz olmazsa.
Tabii gösterelim efendim.
İkisi içeriği farklı değil mi?
İçerikleri farklı.
Evet.
Suyu da farklı. Çünkü beyranda pirinçten et olur. Kelle paçada yalnızca kuzu kellesi. Küçük kuzu kellesi, sığır kellesi değil.
Sırkesi değil.
Bizde ile. Bizde ile kardeş.
Tamamdır.
Şimdi hangisini göğünüz isterse teker teker yapalım.
İlk önce beyrandan başlayalım.
Beyrandan başlayalım.
Ondan sonra paça çorbanı gösterelim. Öyle devam edelim.
Tabii tabii. Tabii kardeş.
Evet.
Şimdi bu parçanın et suyu, ilikli. Beyranın et suyu efendim.
Tamam.
Beyranın et suyu. Yüzündeki, içindeki iç yağından etin yağları.
Aldım. Tamam.
Aldık. Şöyle daban yağı dedikleri bu. Şimdi bu daban yağı acılı isteyene acılı, acısız isteyene acılı. Şimdi normal acılı.
Normal acılı olsun. Evet.
Bu normal acılımız böyle saf ipek bu.
Tamam.
Tamam mı kardeş? Bu da birinci sınıf baldo pirinç.
Tamam.
Yeterisi bu.
O ne eti? Onu bir anlatabilir misin?
Bu efendim bak sığır eti kullanıyoruz biz.
Evet.
Doğru konuşmak lazım. Antep'te ama çoğu koyun kullanıyor, biz sığır. Şimdi doğru konuşmak lazım burada.
Tamam.
Bu sığır eti kardeş. Tamam mı kardeş?
Tamam.
Et yeterliliği de bu kardeşim. Bunun.
Torpil olmasın ustam. Standart olsun.
Standardı bu.
Tamam ustam.
Müşterimize.
Tamam.
Altını açıyoruz. Sarımsaklı et suyu bu. Bak. Hafif şekilde güzel bir ara bırakalım. Birden iki tane limon sıkılır buna. Böyle adam.
Evet baba. Tabanı yağlı hakiki Antep işi atom beyran. Yiyen şişman yemeyen pişman. Yerin. Çıkın dedim iskele uzmana gelin. Evet ha.
Ustam bir tane kelle paça seninle nasıl oluyor onu da gösterelim.
Tabii tabii gösterelim.
Katarken anlatırsan mutlu olurum.
Normali neyse onu yapalım.
Evet. Tamam, karışık yapıyorsunuz değil mi?
Tabii şimdi müşterimizin isteğine göre yapıyoruz. Acılı acısızsa, samırsaklı samırsaksız, siyahlı, dilli.
Siyahlı derken neyi kastediyorsunuz?
Ya işte yana getir. Bazı insanlar işte yana getir, dil olur. Tamam mı kardeş?
Evet.
Ama süper paçamız var bizim, atom.
Atom yapsam ustam.
Hepsinden yapalım.
Hepsinden daha mantıklı.
Ha, tam atom.
Orada abi kemik suyu kullanıyorsunuz.
Bu kemik suyu geninin özel suyu, kelle suyu. Tamam mı kardeşim?
Tamam.
Bizde sade su yok bunun içinde. Önce taban yağını koyalım kardeşim.
Tamam.
Bunu biraz acılı yapalım, atom olsun acı. Bu normal ipek. Bir de ayrıyeten acılımız var bizim. Az biraz da açarık. Gönlü ne isterse ona göre. Abi şu şöyle bir bak, bu dil. Bu karışık atom olacak. Dil.
Tamam.
Bunlar pendir gibi yumuşak hiç. Dişine gelmez abi bu. Helva gibi. Abi siyahlı dedikleri. Abi biraz da siyahlı attık kardeşim. Tamam mı kardeşim? Ayak isteyene ayak da atarız. Karın isteyene karın da atarız. İnsanların dediği göz yağı, göz yağı, göz yağı, göz yağı. Kellede göz yağını yemezsen abi gözlerin görmez görmez.
<laughs>
Gözlerin görecek. Bu gözü yiden gibi gözün görecek.
Evet.
Normali bu kadar.
Tamam.
Çok az da bir ayak atayım da şeyle güzel olsun abi. Ayak paçamız da var.
Evet. Ayak da güzel.
İsteğe göre normalimiz bu kadar kardeşim.
Tamam.
Altını açalım. Standart böyle.
Bu da koyu kuzu.
Bir kişilik. Kelle kuzu, ayak da dana ayağı.
Evet. Tamam.
Altını açalım. Sarımsaklı hepsi ya kardeşim. Hepsine girer. Sarımsak olmasa da olmaz zaten. Limon da birincisi zaten. Hepsine bir tane iki tane limon sıkılır bunlar. Böyle. Evet, bu da ilik suyu zaten. Olmazsa olmazı böyle kaynar. Abi şimdi bu kuzu kellesidir. Bu bizim kellelerde koku olmaz. Koku oluyor diyene ömür boyu kelle paçayı bedava vereceğim. Ömür boyu gelsin. Bura gelsin, çıksın, baksın adam.
Evet baba. Her derde deva. Çocuk isteyene çocuk, kocuk isteyene kocuk olur. Gelin. Çıkın çıkın da Antep'e kelle uzmanına gelin. Çek.
Ya insanlar icraat istiyor.
Evet.
Kuru kuruya durduktan sonra makine yağlı çalışır abi, yağlı.
<laughs>
Susuz makine çalışmaz, yağsız makine çalışmaz.
Evet.
Bunu iyi bileceksin. Bu da yağlı olursa burada girsin makinende gider çalışır. Tamam mı kardeşim? Tüm Anteplilere, tüm vatandaşlarımıza afiyet şifa olsun.
Ustam eline koluna sağlık.
Abi teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bir de adresi nerede olsa sen kendin söylesene. Burayı nasıl tarif ediyorsunuz?
Abi şimdi burası Elmacı Pazarı. Buğday Arasısı eski hamamın karşısındayım ben. Kutma peynirinin tam peynir müzesinin karşısındayım.
Allah razı olsun ustam.
Paçacı Eyüp Usta. Tüm vatandaşlarımı bekliyorum.
Allah razı olsun ustam.
He, afiyet şifa olsun tüm gelen.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Eyvallah. Ben soğutmanın tadına bakayım ustam.
Bakın siz abi, bakın tadına. Afiyet şifa olsun.
Tamam. Ustam bu yaptığın nedir peki?
Abi şimdi kellenin bu da İskender'i doğrama olarak. Kelle İskender bu.
He. Size mi özel yoksa birçok yerde yapılıyor mu?
Yok abi, tüm Antep genelinde yapılır.
He.
İcadımız değil, Antep genelinde paçacılarda olur. Ama biz kelle İskender diyoruz buna.
Kelle İskender.
He, öyle mayar yapacak.
Altı ekmek geldi.
Altı ekmek, yarım ekmek doğradık.
Tamam. Tamam.
Abi çok hafif bir ıslayalım yani yağından. Isladık.
Tamam.
Şimdi orijinal kellesi de bu. Hepsi tüm atom. Tüm atom.
Ha, ayrı yapıyorsun.
Tabii hepsi de içinde. Gözü, yana, dili, dudağı. Dudak da var.
Bu da sizin kelle paçanın İskender hali.
Ha tabii tabii.
Evet baba. Erkek işi bu. Avrat işi değil yerin. Her adam yiyemez bunu, erkekler yer yerin. Çıkın çıkın da gelin. Evet.
Beyran da 70, paça da 70, kelle de 70. Çaylar da ikramımız.
Allah razı olsun. Allah uzun ömür versin.
Afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun kardeşim.
Eyvallah. Biz tadına bakalım sonra haberleşelim ustam.
İnşallah, inşallah.
Eyvallah, sağ olasın ustam.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim efendim.
Evet ablacığım bak şu anda güne beyranla başlıyoruz. Beyran içmek için de çarşıda böyle bu işi uzun yıllardır yapan ustamızın yanına geldik. Beyran bilmeyenler için söyleyeyim efendim. Pilavla kendi özel suyu ve sosuyla birlikte bu şekilde bir porsiyon efendim. Şu an buram buram sarımsak kokusu geliyor. Şu anda bir sıcak soğumasını bekliyorum. Hadi bismillah diyelim başlayalım.
Gel abi sen nasıl gel gel gel.
Özlemişim ya. 2 yıl önce içmiştim en son. Gerçekten efsaneymiş. En son 2 yıl önce içmiştim. Bazı şeyi yerinde yemek lazım. Bunu da yemek istiyorsanız mutlaka Gaziantep'e gelmeniz lazım. Evet dostlar, bu da buranın kelle paçası, atom kelle paça. İç miktarını göstereyim apucum, yakınlaşır istersen. Kelle paçanın iç malzemesi de bu şekilde. Burada sabah sabah eğer kendinize gelmek istiyorsanız ya beyranla ya kelle paçayla kendinize gelebilirsiniz efendim. Şuna bir tadına bakayım. Yemin ediyorum sana ikisi de güzel. Harbiden diyorum ikisi de güzel. Kendime geldim ha, sabahtandır. Uyuyordum. Şöyle. Efsane. Evet değerli dostlarım, Antep'te kahvaltı iki türlü şekilde başlıyor. Beyran kolay kolay bir yerde bulamıyoruz. Diyarbakır'da da yoktu. Burada gerçekten tadına baktı, efsaneydi. Paçayı birçok yerde bulabiliyoruz. Buranın paçası da farklı ama beyran daha farklı. Beyran daha güzel. Fiyatlarına gelecek olursak ikisinin fiyatı da bugün itibariyle 70 TL. Şöyle bir özellikleri var. Diyor ki abi biz sabah 4'te geliriz. Sabah 5'te açarız. Malzemeyi hazırlarız. Ondan sonra satışımız başlar. 12'den mi bitiyor. Biz ikinci kazanı yapmıyoruz. Saat 1'den sonra dükkanı kapatıyorlar. Bilginiz olsun. Eğer paça ve beyran içmeye geldiğiniz zaman mutlaka mutlaka sabah erkenden gelmeniz gerekiyor. Tekrardan söylüyoruz. Neredeyiz? Hemen Boya Camii'nin tam karşısında belediyenin kendi ait olduğu peynir. Apo şurayı gösterebilir misin? Bir göster. Peynir müzesi var. Burada çok güzel kahvaltı yapıyorlar, kahvaltı veriyorlarmış ama rezerveli bir şekilde veriyorlar. Bilginiz olsun efendim. Fiyatlarını söyledik. Eğer Antep'e gelirseniz iki farklı kahvaltıyla güne başlayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Antep'ten herkese sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.